Selam. Su için. Su içmek sağlığa faydalıdır. Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber date'e çıkıyoruz. Date'in ne olduğunu biliyorsunuzdur. Sevgiliyle falan böyle romantik yemek yemeye çıktığınız buluşmalar diye sınıflandırsak yanlış olmaz. Böyle bir şey yapacağız ama bir sıkıntı var. Neyse zaten şimdi oynarken göreceksiniz. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Evet, date uygulamasındayız şu anda ve kolun tamamını ben hareket ettiriyorum. Böyle sağa sola hareket ettirebiliyorum. Yukarı aşağıya, ileriye geriye her şeyini ben kontrol ediyorum. Onun için biraz sıkıntı, neyse. Şimdi burada Laura var. Laura ile date'e çıkalım mı? Laura ile date'e çıkmayacağım. Laura ile date'e çıkmak istemiyorum. Ariel'la da istemiyorum. Riley ile de istemiyorum. Abi düzgün insan yok mu ya? Biraz daha böyle gözüm hitap edecek bir şey olsun bari. Dayılarla zaten date'e çıkmayalım. Valla zaten tiplerin hepsi aynı. Şunu seçip Samantha ile çıkalım. Çok memnun kalacak eminim. Görürsünüz şimdi. Evet, date'imize çıktık. Mumu yakabilir misin dedi. Şimdi bunun için mumu yakacağız tabii ki. Ben gerçek bir sigma erkeğiyim. Bak görüyor musun eli? Bak bir bana bak. Ah! El hareketi çektim. Bir defa buluşmaya çıkınca benim adam ne yapacağını şaşırdı. Kibriti öncelikle şöyle nazikçe alıyoruz. Sağ solu kırma. Evet, aldım kibriti. Kaldır. Sakin ya. Hemen senin için mumu yakayım. Erkeklik görevini yapıyorum şu an. Ah, şimdi birazcık da bana içecek koy dedi. Bu kibriti ben ne yapıyorum tam olarak? Üflesene. Lan masa yanıyor. Masa yanıyor. Abi dur, şu kibriti şuradan alalım. Söndü zaten, tamam, sıkıntı yok. Aa, bunu da üflersin. Bu nadide kibriti senin bardağına koyacağım. Çok güzel aroma verecek, bak bana inanabilirsin. Şunu şöyle alıyoruz. Bam. Evet, koydum. <laughs> Biraz yan yan bakıyor, ne bakıyorsun öyle? Beğeneceğine eminim. Tamam mı? Rahat ol. Ben de bu iş. Şimdi senin içeceğini koyma vakti geldi. Evet, içecek nasıl koyulur arkadaşlar? Size uygulamalı anlatım yapacağım. Şimdi kolu böyle çeviriyorsunuz. Tabii ki içeceğe yaklaşmanız lazım. İçeceğe yaklaşmazsanız onu alamıyorsunuz. Yaklaş. Kolu şöyle al biraz. Sonra içeceği tutuyorsunuz. Evet, içeceği sonra kaldırıyorsunuz. Bu kadar. Bardağına doğru götürüyorsunuz. Kibriti oraya koydum, çöpünü. Kibrit aromalı bir içecek deneyimi yaşatacağım çünkü. Biraz yukarıdan koyayım şöyle de. Böyle asidik olur senin içeceğin, al. Bak döküyorum. Şu an tam ise Allah! Heyecanlandım, kusura bakma. Olur öyle, ilk date'im. Ah! Hoşuna gitti mi? Bak doldurdum. Al, biraz daha doldurayım, sen bayağı içersin bundan. İçeceği de şöyle koyalım sağ salim. Ekmek mi istiyorsun? Hemen hallediyorum ekmeği. Bak burada ne güzel bir sürü ekmekler var. Şunları şöyle bir çıkaralım. Sana gül vereyim. Ben romantik bir erkeğim. Al gül, kokla bakayım, güzel mi kokuyor? Kokla. İşte böyle romantik erkek olacaksınız. Böyle bir anda masada gül alıp böyle kıza koklatacaksınız. Şimdi senin içeceği bir süsleyeceğim. Evet. Evet. Oo, harika oldu. Bayılırsın. Biraz da ketçap dökelim şuraya. Ketçap aromalı yapacağım seninkini. Bayağı bayılacaksın bak buna. Ketçap döküldü. Tamam, hallediyorum. Kolu döndür. Kolu döndür. Al Allah, diğeri uçtu bu sefer de. Tamam, dök bakayım bunu. Lan ne oluyor, bir şeyler oluyor. İlk buluşmam, elim ayağım titriyor. Al ketçap. Telefona bakıyor, buluşmayı terk edeceksin değil mi? Al güle güle. Güle güle. Telefonunu alabilir miyim? Buluşmadayken telefona bakılmaz. Ver şunu. Ver şu telefonu. Ver. Tamam, senin tabağına ketçap dökeceğim.
Al, anca geliyor. Biraz tıkanmış. Şimdi de tatlı mı istiyorsun? Hemen. Bak gördün mü nasıl dengede tutuyorum. Buna yetenek derler. Tekrardan ilgisini kazandık. Bekle, ekmeği getireyim, hemen etkileyeceğim seni. Sana yine de getiriyorum. Bir yandan da süzüyor ne yapıyor bu diye. Ha, sana yedireceğim bir de ben bunu. Tamam, romantik bir yemek yedireceğim şimdi sana. Benim bardak da biraz Allah'a emanet gidiyor şu an. Lan şunu alsan artık. Al, yediriyorum, al. Al, küsme, al. Afiyet olsun. Bak bak nasıl mutlu oldu, tipe bak. Ne oldu? Hoşuna gitti herhalde. Başardık. İlk date'i başardık. Ara beni dedi. Vay be, işte ben böyle romantik bir erkeğim. Elimle yedirdiğim için o tatlıyı çok etkilendi benden. Şimdi seni istemiyorum, tamam mı? Sen bir git. Evet, bu sefer Phoenix'le beraber bir date'e çıkıyoruz. Phoenix, önce bir konuşalım chat. Bana bir şaka yap dedim kıza. Bana dedi ki geri dönmeyen bumeranga ne denir? Sopa. Ne kadar komik. Şimdi sıçacağım altıma gülmekten. Neyse, seninle bir buluşma ayarlayalım hemen. Evet, şimdi bununla date'e çıktık. Bunun adını unuttum. Phoenix miydi? Evet, Phoenix gibi bir şeydi. Şimdi merhaba Phoenix, merhaba. Ben dünyanın en romantik erkeğiyim. Hemen senin için kibrit yakacağım şimdi bak. Bu hareketi böyle seri yapan bir erkek göremezsin bu devirde. Ben yapıyorum işte. Yan. Yan hadi. Rezil oluyorum, yan. Evet, yaktım, görüyor musun? Sonra ben bunu böyle söndürüyorum bir de. Attım şuraya vallahi. Masa yanarsa da yansın. Hadi biraz içecek içelim dedi. Hemen senin içeceğini de getiriyorum. İçecek nerede? Tabii ki de burada.
Çok romantik bir erkeğimdir ben.
Artık içecek koymada uzmanlaştım. Geçenki date'ten dersler aldım tabii ki de. Evet, evet. Biraz dışarıya taşıyor gibi ama şöyle yapalım. Allah, Allah. Biraz masaya döktüm, kusura bakma. Evet, doldurduk. Bak bak nasıl hoşuna gidiyor, nasıl güldürüyor. Biraz Allah Allah üstüme dökülüyor. Allah gitti, alt tarafım gitti. Bundan mı istiyorsun? Sana bundan verebilirim tabii ki de. Benim hala orada içecek dökülüyor. Ah, aşağı dökebilir miyiz? Heh, git sen buradan. Ve tabii ki artık yemekten yiyeceğiz. Ben çok güzel yemek yerim. Şimdi sana göstereyim hemen şunu. Böyle tutulmaz tabii ki çatal ama ben böyle tutuyorum. Bak benim etim gitti, seninkini yiyeceğiz. Eti kesmem lazım da biraz masayı da attım ama hoşuna gidiyor biliyorum, bak gülüyorsun hafif. Allah! Allah! Gitti her şey. Oha! Oha! Oha, ne oluyor? Bak o kadar romantiyim ki kendi etimi sana vereceğim ve bunu telafi edeceğim ve sen daha çok yiyeceksin. Al. Böyle bir romantiklik yok. Ben sana kendi ellerimle bile yediririm. Yemeyeceğim mi? İyi al. Bak hoşuna gidiyor, hala gülüyor. Bu bardağı eritebilir miyim bununla? Evet, şu an yakıyorum bardağı. Yeni özel bir tekniğim var benim. Ben mum üstünde ekmeği falan pişirebiliyorum. Biraz tıkanıklık var bu ketçaplarda, anca dökülüyor, haberin olsun. Hop. Bir de yemek yedirelim, bunu da etkileyelim hemen. Dök bunları, önemli değil zaten. İçecek yine gidiyor. Evet al. Bak geliyor geliyor, uçak geliyor. Oo, uçak bayağı geliyor ama uçak bir türbülansa girdi. Uçak geliyor. Hadi bakayım, afiyet olsun. Bak bak nasıl hoşuna gitti. Böyle sigma yaptı bana ya. Evet, hoşuma gitti. Sen harikasın dedi. Bak öpücük falan yapıyor işte. Böyle profesyonel bir şekilde etkileyebilirsiniz. Şimdi aynı kızla başka bir yerde date'e çıktık. Yine mekan aşağı yukarı aynı ama artık farklı şeyler yiyeceğiz. Mesela menüden içecek seçmemi istiyor. Hemen seçerim. Bu kadar hızlı seçtim işte. Başka ne istiyorsun? Full içecek mi istiyorsun? Al, bir tane daha söyledim. Dur şunları kaldır. Bunlara gerek yok. Bir tane içecek istedi çünkü. Tamam, siparişi verdik. Teşekkür ederiz içecek için. Ben sana hemen içecek koyayım. İçecek koymak benim görevimdir. Koya koya alıştık zaten. Şöyle yapıyoruz. İvmeyi biraz daha şöyle yaparsak, biraz da yukarıdan alırsak.
Harika. Harika, tam istediğim kıvam. Biraz daha şöyle yap. Güzel. Evet, seninkini hallettik. Şimdi kendime dolduracağım tabii ki. Ben de sana eşlik edeceğim. Biraz mumu düşürdüm ama sıkıntı olmaz. Hemen kendime de doldurayım. Tabii ki karşılıklı içmemiz lazım. Al. Al, kendime de koydum. Tamam, bak nasıl hoşuna gitti. Güldürmeye başladık. Şimdi hemen bana menüden pizza söyle dedi. Tabii ki. Heh, bunu da dengede tutmak çok önemliydi. Şimdi sana bir tane pizza alıyoruz ve bundan alıyoruz. Al, bunu da söyledim. Ne kadar seriyim ya. Bak geldi pizza. Sana yedireyim mi pizza? Tabağına mı koyayım? Tamam. Kaç dilim istiyorsun? üç dilim koyayım sana. Sen anca yersin. Al bakalım. Şuradaki düşmesin. Ay tamam. Yoksa sipariş vermek zorunda kalırım. Buradakini yedin mi sen? Ne ara yedin? Kendime de koymam lazım da bu üç dilim yiyor, bana kalmıyor ki. Ha, diğeri oraya düşmüş çünkü. Şuradaki pizzayı da alalım. Senin önündeki tuzu al şuradan. Biraz etrafı dağıttım ama bence senin hoşuna gidersen ben ne yaparsam gülüyorsun zaten. Şimdi kendime de koyayım. Evet, kendime bir tane, sana üç tane. Bu adillik mi? Bu nasıl adillik? Ama olmadı bu diyor. Tuzlaman lazım diyor. Hemen tuzlayayım. Tuz nerede? Biraz değişik bir şekilde koyacağım. Tekniğim biraz değişik benim. Değişik bir şekilde döküyorum fark ettiysen. Oh, oh, Nusret gibiyim ya. Bak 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 bak. Diğer baharattan dökeyim biraz. Senin hoşuna gitti. Ben biliyorum senin hoşuna gittiğini. Ah, şöyle baharatlayalım, karabiberleyelim. Şifa şifa. Limon sıkar gibi döküyorum. Oldu mu? Oldu, bak nasıl hoşuna gitti. Eyvallah dedi. Sağ ol dedi. <laughs> Eyvallah dememiştir ama dedi onun gibi şeyler. Şimdi burada yapacağımız şey çok basit. Öncelikle bu kovadakileri boşaltmamız lazım. Bunu alıyorsunuz, tabağa koyuyorsunuz. Zaten her şeyi bu yiyor. Ben hiçbir şey yemiyorum. Bunu tabağa direkt dökelim. Bak tekrardan nasıl hoşuna gitti. Ya ma yapıyor böyle. Ve buna biraz tuz dökmemi istedi. Sana hemen tuzu dökelim. Geliyorum. Hop, bu sefer normal dökeceğim artık. Diğer türlü dökünce biraz garip oldu. Ketçabı da dökmeyelim. Ah, bu da oldu, tamam. Şimdi mumu yakabilir misin dedi. Tabii ki de mumu her zaman yakarım. En sevdiğim aktivitelerden biridir. Bam, bak böyle alıyorsun, tamam mı? Mum nerede? Mumu devirmişim ki ben. Şu mumu bir almam lazım çünkü devirmişim. Allah, senin yemekleri biraz devirdik ama sıkıntı yok. Allah, mum oradan da çıktı. Hayır! Hayır! De, ah ah, mum mum. Hemen hemen yakıyorum. Bence yanması lazım artık. Ya nasıl yanmadı? Deminden beri yakıyorum. Al yine de yakayım ben. Sana tatlı mı yedirmemi istiyorsun? Kova sen bir çekil şuradan. Çekil. Kova çekilir misin şuradan? Hemen sana tatlını söyleyelim. Lütfen bize bir tane tatlı getirin. Eyvallah. Zaten bunların hepsini kadın yiyecek. Bizim adam hiçbir şey yemiyor. Al, aç ağzını. Afiyet olsun. Aa, hoşuna gitti değil mi? İşte bu. Bunu da etkiledim. Tekrardan öpücük falan yapıyor. Bakayım. Kalp kalp. Oraya da aşağı yukarı biraz yarım kalp gibi bir şey yaptı ama bunu da başardık. Şimdi bu kızı yeni mekana götüreceğim. Bayılacak yeni götüreceğim mekana. Yine aynı mekan ama artık masa daha da donatılmış vaziyette. Daha da artık zorlanacağız ama hallederiz. Ben artık her işi öğrendim. Mumları yakmamı istedi tabii ki. Senin için hemen mumları yakabilirim. Kibrit nerede? Kibrit göremiyorum. Abicim bize kibrit vermemişsiniz ki. Masamızda kibrit bulunmuyor. Masada olmayan kibritle mum yakacağız. Ne abi, pürümüz var mı? Pürümüzle yakarız o zaman biz de. Ah, bu bir.
Senin bardak düştü. Yapacak bir şey yok. Bu diğeri, bu da diğeri. Bunu da hallettik. Çok güzel. Çok güzel. Hamburger mi istiyorsun? Hemen söyleyelim ya. Daha etini yedin mi sen? Etini de göremiyorum ki senin. Bize bundan, hamburgerden ve bir tane de domatesten verir misiniz? Hamburgeri ben yedirecekmişim tabii ki. Bebek besliyorum ben burada. Hop, elime aldığım kadarıyla yedireyim ben bakayım buna. Al domatesini ye, o sana bence makbule geçer diyecektim. Gelmedi elime. Ekmeğini vereyim sana. Her şey döküldü, ekmeğini vereyim ama sen yine de hoşuna gider değil mi? Seversin. Lan nasıl hoşuna gitmiyor? İçeceklerden istiyor bir de iki tane ya. Ya ben bu kızla sanırım yapamayacağım arkadaşlar. İşleri zorlaştırmaya başladı. Daha domates falan istiyor bu. Domates nerede? Karıştırıp içecek herhalde bunları. Al. Bence buradan içersin. Al bakayım şöyle. Diğerini alalım hemen. Hadi başarabilirsin. Devam. Karıştırdım. Bence artık bunu kabul etmen lazım. Daha ne kadar dökeceğiz? Yerde full yemekler var. Bak bunu söylüyorum, bu yine gidiyor. Domates yok burada diyor. Domates yoksa hamburgerden mi yedireceğim ben sana yani? Ne demek bu? Her şeyi mahvettim. Mahvettim, bitiriyorum bu ilişkiyi. Bu ilişkiyi bitiriyorum. Yangın söndürücüyü bir kullanabilir miyim? Sen telefonuna bak. Telefonunu bozacağım. Telefonunu bozacağım. Bakma telefonuna. Biraz yıkayalım seni şöyle yangın söndürücüyle. Masanızda yangın söndürücü varsa bunu partnerinize sıkıp şey demeniz lazım. Çok alevli olduğundan ateşini söndürdüm. O da sonra böyle mal mal bakacak. Tabii ki böyle bir şey yapmayın. Abi her yerde içecekler dökülüyor. Yok. Olmaz. Ben gidiyorum. Ben ben yapamam. Oyun böyleydi arkadaşlar. Elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalıştım. Bence çoğunda başarılıydım. Ben kendimi başarılı ilan ediyorum. Kız abarttı en sonunda. Artık her şeyden istediği için ben hepsine yetişememeye başladım. Yani herhalde servisi de ben yapıyorum. Ben anlamadım. Arka planda her şeyi ben yaptığım için yemek yedirme görevi bende, yemek söyleme görevi bende, koyma görevi, yakma görevi yeter. Bence de gayet burada noktalamak mantıklı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Buradaki kartlardan diğer videolara gidebilir. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Ben de kahvemi içebilirim. Güzel yapmışım. Oyunda bizim kol. Allah döktüm.